Herkese merhabalar arkadaşlar. Minik Eller Büyük Fikirler 19 kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz ise geri dönüşüm malzemeleriyle yaptığımız şamdanlıktan mumluk. Evet arkadaşlar, şimdi direkt malzemelere geçiyorum. Dediğim gibi biz bunları geri dönüşümden yaptığımız için burada gördükleriniz 4 tane soda şişesi, buradaki altlardaki de demir olarak çay tabakları, ipler ve boncuklar. Onun dışında arkadaşlar bir de üstlerine böyle mumlardan koyduk. Evet arkadaşlar, ben biraz bir yanlış söylemişim. İki tane malzemeyi eksik unutmuşum. Biz bunlara renk vermek için altın renginde sprey boyalar kullandık. Ve bunları yapıştırmak için de her zamanki gibi silikon kullandık. O zaman yakmaya geçelim direkt. Yak bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi biz bunu bir büyüğümüzün yanında yapıyoruz. Siz sakın bir büyüğünüz olmadan yapmayın. Çünkü zararlı olabilir sizin için. Evet arkadaşlar, böyle görünüyor. Evet arkadaşlar, bugünkü projemiz de bu kadardı. Böyle projelerin devamını gelmesini istiyorsanız her zamanki gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Üstelik de bildirimleri açın ki yolladığımız videolar direkt anında size ulaşsın ve ilk olarak siz izleyebilirsiniz. O zaman Minik Eller Büyük Fikirler kanalına hoşça kalın.